on bir ilin oransal olarak en yüksek kayıpların yaşandığı ilçe Nurdağ seçilince Deprem müzesinde Nurdağ'da olması çok doğru bir karar olarak karşımıza çıktı.
on bir ili yerle bir eden, resmi rakamlara göre elli bin üç yüz doksan dokuz kişinin yaşamını yitirdiği Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde en çok hasar alan noktalardan biri Gaziantep Nurdağ'da Deprem Müzesi kuruluyor.
Yaklaşık elli bin metrekarelik alanı biz şu an orada çevirdik. Bu alana kesinlikle müdahale ettirmiyoruz. Depremin oluşturduğu görüntülerin tamamını korumaya çalışıyoruz ve bunları insanlara en çarpıcı şekilde anlatmanın yolunu, oradan dersi çıkartacak notları geleceğe iletmek ve gerçekten bu şekilde değil de doğru yapılaşmanın, doğru fiziki mekanların nasıl oluşturulacağını da müzenin içerisinde eğitimlerle vermeyi hedefliyoruz.
Gaziantep'te Nurdağ'da o kabus anlarının izleri silinmeyecek, gelecek nesillere ders niteliği taşıyacak. Yapılaşmada sağlam dayanıklı evler inşa etmenin altı çizilecek.
Bu felaketi anlatacak, bu noktada eğitimlerinin verileceği ve araştırmalarının da sunulacağı mekansal bir alana ihtiyaç duyuldu ve bununla ilgili bir deprem müzesi yapılması fikri ortaya çıktı.
Deprem Müzesi'nin içinde kütüphane, araştırma merkezi, eğitim deneyimleme alanları, depremin üç boyutlu simülasyonlarla insanlara yaşatıldığı, o koşullar altında neler yapması gerektiğini birebir başından sonuna kadar öğretildiği bir eğitim ve araştırma merkezi olacak.
Depremin yaşandığı o, o fiziki ve mekansal olarak nasıl bir sonuçla karşımıza çıktığını en iyi anlatabilecek mekanlardan bir tanesini yakalamaya çalıştık.